Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda geçen videoda tanıtımını yaptığım Trax Al sitesini tekrar gösteriyorum ve ödeme kanıtını göstereceğim videonun sonunda da. İlk başta e, Trax Al kayıt olmayanlar için Trax Al'a nasıl kayıt olup nasıl gelir elde edebileceğinizi göstereceğim. Aşağıda açıklamada verdiğim linke tıklayacaksınız. Sonra şöyle bir linke gideceksiniz. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Bu site Trax Al'ın kayıt olma kısmı. İlk başta nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Kullanıcı adınızı gireceksiniz. Telefon numaranızı gireceksiniz. Sahte telefon numarası veya fazladan hesap açmaya çalışmayın. Çünkü e, sahte hesap açtığınızda anlıyorlar ve ana hesabınızın tamamen kapatılma riski var. Bu uyarı olsun. Telefon numaranızı gireceksiniz, bir şifre oluşturacaksınız ve kayıt ol diyeceksiniz. Kayıt olduktan sonra aşağıda gördüğünüz gibi giriş yap kısmı var. Giriş yap kısmına tıklayacaksınız. Telefon numaranızı ve oluşturduğunuz şifreyi buraya girip giriş yap diyeceksiniz. Ondan sonra şöyle bir kısma yönlendirileceksiniz. Trax Al'ın ana menüsüne gelmiş olacaksınız. Şimdi Trax Al'dan nasıl gelir elde edebilirsiniz? İlk geldiğiniz zaman tam ortada Trax Al size ücretsiz botlar sıfır verir yazıyor. Almak için tıklayına basıyorsunuz bir kere. Bastıktan sonra ortada öde sıfır yazıyor. Oraya bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bende yeterlilik satın alma yok diyor. Çünkü ben önceden ücretsiz olarak almıştım. Siz buraya tıkladıktan sonra e, robot sayım bir adet yazıyor. Ona tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi robot no sıfır duraklat yazıyor. Şu an çalışır durumda. Şu duraklat yazan kısımda sizde etkinleştir yazacak. Etkinleştire bastığınız zaman robotunuz çalışmış olacak. Bu robot size günlük ortalama olarak, yani en düşükten hesaplıyorum, iki T L kazandırır. Ayda altmış T L. Gelirinizi arttırmak istiyorsanız eğer şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Referans sistemi var. Grup oluşturmanız gerekiyor. Referans kısmına girdikten sonra gördüğünüz gibi burada birinci seviye üye, ikinci seviye üye ve üçüncü seviye üye kısmı var. Birinci seviye üye sizin linkinizi atıp sizin linkinizden direkt kaydolan kişiler. İkinci seviye sizin link gönderdiğiniz kişinin başka bir insanın linki atıp diğeri de onun bir ilerisi. Birinci seviyenizden yüzde on iki kazanırsınız günlük kazandığını robotundan. İkinci seviyenizden yüzde altı, üçüncü seviyenizden ise yüzde üç kazanırsınız. Günlük e, olarak hesaplanmadım ama aylık olarak hesapladığım zaman e, ücretsiz robot kullanırsa birinci seviye üyeniz aylık altmış T L kazanç elde eder. Ve bu aylık altmış T L kazanç da e, size yüzde on iki kazandıracağı için yedi liraya gibi bir miktarı tekabül ediyor sadece bir kişiden. Referans linkinizi de şu şekilde yollayacaksınız. Ana menüye döndük. Davet kodunu paylaş kısmı var. Oraya bastıktan sonra yönlendirme bağlantısı var.
Bunu kopyalayıp direkt arkadaşınıza attığınız zaman onu direkt kayıt olma ekranına yollayacak ve sizin davet kodunuzda kayıt olacak ve siz de onun üzerinden bonus kazanabileceksiniz. Şimdi nasıl para kazanabileceğinizi gösterdim. Ve bu parayı gerçekten çekebiliyor musunuz? Bunun ödeme kanıtını göstereceğim size. Yaptığım çekimi göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi dokuz nokta dört dolarlık bir çekim yaptım. Minimum çekim tutarı on dolar. Ee, on dolar çekmek istediğiniz zaman bir dolar da komisyon alıyor. dokuz dolar çekiyorsunuz. Ve burada başarılı bir şekilde dokuz nokta dört doları çektiğimi görebilirsiniz. Yani şu anlık hala aktif olarak çalışan ve gerçekten işinizi ve pasif gelir olarak güzel paralar elde edebileceğiniz bir site. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.